Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Uçan kuş isteyen var mı? Uçan kuş. Bakın şu anda havada üç tane kuşum var. İsteyen olursa bunları sahiplendiririm. Üçü de uçan kuş. Taklayı yeni dönmüşler. Bir tanesi çift tepe mavi. Bir tanesi ballı. Bir tanesi de yine mavi. Ayağı e, yeşil miydi? Mavi yüzüklü mü? Mavi. Üç tane kuşum var abiler uçan. Nefesli böyle üç tane kuşum var. İstiyorsanız bunların yanına o uçum kümesine sağlıklılardan bir beş altı tane daha takarız. on taneye tamamlarız bunları. Sizlere sahiplendiririz. Hem de ucuz uygun fiyata. Uçarlar. İndireyim onları aşağıya. Diğerlerini de göstereyim mi hava kararmadan? Hı? Görmek istiyor musunuz? Gençler, kümeslerinize birol karalı amblemi yapıyor musunuz? bir, üç, bir, uzun üç ve kanat. bin üç yüz, bin üç yüz on üç. <laughs> Kuşlarım güzel abiler. Uçan oynayan kuşlar. Çağırayım mı, gelsinler mi? Sesinizi duyamıyorum. Gelsinler hadi. Gel. Bunların içinden de bir beş altı tane atarız. Ona tamamlarız. Ben ta- size vereceğim kuşları göstereyim abiler. Kış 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 kış. Abi şimdi bunlar beni kanser eder ya. Gel. Şöyle yapalım. Kafa karıştırmasın. Nerede şey? Flash kullanmak için çok zayıf. Aa, şey çok zayıfmış. Bakın. Şu. Bu kanatları yeni gelen mavi. Oyunlu. Oyunlu. Şimdi yine tekrardan kanat veririm. Sık oyunlu. Gördüler, serseriler gelmeye çalışıyorlar. Dört. Başka. Abim çıkın dışarıda işte. Bakın. Beceremedim ya. Oy. Bak bu oyunlu.
Kanatları yeni geliyor. Kanatları daha taze. Oha, uçtu gitti. Yalan oldu. Uçmaya başladı. Yemin ederim ilk defa uçmaya başladı. Kanatları geldi geleli ilk defa uçmaya başladı. Gel. Aa bak vallahi ilk defa uçmaya başladı. Kanatları geldiğinden ilk uçuşu. Size nasip oldu. Bak şu sabuniyi verebilirim dişi. Ya Allah aşkına çıkın dışarı daha. Lütfen ya. Rica ediyorum ya. Abi ben anlamıyorum bu işten bir şeydi ya. Kanatları, kanatları bantlı. Bir şey, bir kanadı bantlı. Yukarıda uçan dört. Bu beş. Sabuni çok güzel. Soylu arkadaşlar. Güzel bir kuş. beş. Bu bir kanadı bantlı. Sabuni altı. Gelmeye başladı serseriler. Hani kanatları yeni gelen mavi nerede? Gelir herhalde, ne bileyim. altı. Bir kanadı bantlı. Perçemli. yedi. Oyunludur. Dumanlı. İnek arabası motor gibi oynuyor. Şimdi mi oynamaman tuttu? sekiz. Başka ne verebilirim? Aa, bu da oyunlu. Bir kanadı bantlı. Vallahi kanadı bantlı takla attı. dokuz. Abiler dokuz tane böyle kuş var ama kanatları yeni gelen mavi piyasada yok. İnşallah çıkar gelir. dokuz tane. Uçan çift tepe mavi. Heh. Mavi yüzüklü uçan mavi iki. Uçan ballı aşağı ine, şimdi aşağı indi üç. Ondan sonra kanatları mavi takla attı gördünüz. Bantlı bantlı dört. Pullu dumanlı beş. Ondan sonra sabuni altı. Genç sabuni. An, e, dişi sabuni yedi. Sekizinci kuş hangisiydi? Şşş. Heh, perçemli küllü sekiz. Bu niye takla atmadı daha demin?
Bu da iyi oyunlu. İşte. sekiz tane kuş saydım abi. <coughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kuş saydım. O kanatları yeni gelen mavi de gelirse dokuz tane kuş oluyor. dokuz tane kuş oluyor. Kalktı gitti yallah kuş. Allah Allah. İnşallah düşmez bir yere. Veya kalkar gelir. Şunları ben tekrar kaldırırım. Şimdi dokuz tane kuş abiler. <coughs> Bak bu da oyunluymuş ha. Bu kanatları. Ha, bu hangisi ya? Benim uçurdum mu? Ha, benim uçurduğum mavi yüzüklü o, pardon. Kuşların çoğu oyunlu abiler. Şuna takıldım ya. Oğlum sen makine gibi, motor gibi oynuyordun ya lan. Ne oldu oğlum sana? <coughs> Enteresan ya. Kanatları yeni gelen maviyle birlikte dokuz tane abiler. <coughs> Bakın o ballının uçan miskinin rengi çok güzel yine. Satılıkta olan. O ot yiyen mavi. sekiz dokuz tane kuş var abiler. Kaç lira diyelim bunlara? Siz söyleyin kaç lira diyelim. Kaçla çarpalım? dokuz tane kuşu. dört yüzle çarpsak dört kere dokuz kaç yapıyor? otuz altı mı yapıyor? üç bin altı yüz lira abi. Gönderimle birlikte dört bin lira. Güzel bir rakam. Ama emek verdiğimiz kuşlar. Bakın uçan kuşlar. Uçkun kuşlar var içinde. Güzel şekil kuşlar var. Alın kaçırmayın. Yem mi istiyorsunuz siz? Alın yiyin bakalım hadi.
Abiler dokuz tane kuş üç bin altı yüz. Gönderimle birlikte dört bin lira. Kaçırmayın, alın uçan kuşlar. <coughs> Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Yalnız kanatları yeni gelen mavi piyasada yok. İnşallah çıkar gelir. <coughs> Ya yuvarla on tane kuş abi ya. O, o beyazı da atarım kutuya mesela. Onu ona, ona, ona tamamlarız, tamam mı? Ona tamamlarız ama emin olun içlerinde çok güzel kuşlar var. Zaten üç tanesini uçurdum, gördünüz, uçuyorlar. O sabuni dişi de çok soylu. Dün onu Fikret Hoca'nın oradan aldım. O adam ne derse doğrudur. O dişi de çok güzel bir soylu kuş. Aksem, Çayırova Aksem ailesinden. Baksana, baksana kuşun kafa yapısına, paça yapısına. Çok güzel bir kuş ya. Onunla şu perçemliği aldım. Sabuni çok iyi dedi. Yani sabuni iyi kuş dedi. Ve, veya perçemli hakkında tam bilgisi yok, bilmiyorum. Sabuni çok iyi dedi Birol. İyi bir kuş dedi. İşte ne güzel kuşlar var abiler. İşte karma kadro olduğu zaman içlerinden güzel kuş çıkartma şansınız yüksek oluyor. Ama mesela aynı kümes kuş alıyorsun. Kuşların işte kanı bozuksa, iyi kuş değilse ne, ne oluyor? Ee, hepsi kötü çıkıyor. Ama bu mesela karma bir kadro. Karma kadro olduğu için içlerinden iyi kuş çıkma şansı yüksek. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Hayat hep bir taktik meselesi. Hayat hep bir taktik geliştireceksin abi. Hayatta yaşamak için, hayatta ayakta kalmak için sürekli taktik geliştireceksin. Yoksa yaşayamazsın, yaşayamazsın, başa, başarılı olamazsın. Belki yaşarsın ama başarılı olamazsın. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.